Doktor Ümit Aktaş bir ay meslekten men cezası karşısında da susmadı. Koruyucu hekimliğin önemini savunan ve toplum sağlığı için yazdığı kitapları, katıldığı televizyon programları ve sosyal medya platformlarından yaptığı bilgi paylaşımları ile geniş kitlelere ulaşan fitoterapi uzmanı Doktor Ümit Aktaş için Türk Tabipleri Birliği tarafından verilen bir ay meslekten men cezası on beş Kasım iki bin yirmi dört tarihinde tebliğ edildi. Tebligat üzerine Doktor Ümit Aktaş dikkat çeken açıklamalarda bulundu ve bu cezanın kendisi için bir onur olduğunu söyledi. Doktor Ümit Aktaş tebliğ edilen kararla ilgili şu açıklamayı yaptı. Doğruları söylemek suç mu? Hiçbir zaman doğruları söylemekten çekinmedim. Her zaman doğru bildiğim neyse onu savundum. Bu durum en çok da Türk Tabipler Birliği'ni rahatsız ediyor. Yaklaşık sekiz yılda hakkımda kırkı aşkın soruşturma açtılar. Ne yaptım? Adam mı öldürdüm de bu kadar soruşturma açıldı? Son olarak da pandemi döneminde aşılar aleyhinde konuştuğum için benim hakkımda meslekten men cezası istediler. T T B Onur Kurulu bu cezayı onayladı ve men cezası verildi. Bu da bize İlçe Sağlık Müdürlüğü tarafından on beş Kasım Cuma günü tebliğ edildi. Peki suçum ne? yirmi Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde Beyaz T V'de yayınlanan Her Açıdan programında aşılar ile ilgili açıklamamız nedeniyle pandemi koşullarında gerçek dışı bilgiler ile korku ve panik yaratmak ve hekimliğe yakışmayan davranışlar içinde olmak iddiası. Lütfen programı internette bulun ve izleyin. Programın tam kaydı web sitemizde bulunmaktadır. İlgili programda bana sorulan sorulardan biri de aşıların yan etkileri hakkında ne düşünüyorsunuz idi. Ve ben de Avrupa Birliği ve A B D'deki aşı takip programlarının verileri ile cevap verdim. Fitoterapi eğitimi almış olan bir tıp doktoru olarak aşı karşıtı değilim. Sadece henüz faz üç çalışmaları tamamlanmamış ve insanlar üzerinde uzun vadeli yan etkileri tespit edilmemiş kovid on dokuz aşılarının milyarlarca insana uygulanmasının yaratacağı tehlikelerden ve yan etkilerden dolayı toplumu uyardım. Bir hekim olarak bu uyarıyı yapmak benim mesleki ve vicdani görevimdir. Nitekim bu programdan sonra geçirdiğimiz üç sene bu uyarıları yaparak ne kadar haklı olduğumuzu ortaya çıkarmıştır. Bugün kovid on dokuz aşılarının tüm dünyada ne kadar çok yan etki, komplikasyon ve ölüme yol açtığı aşikar bir gerçektir. Dün aşıları savunanlar bugün pişmanlık dolu sözler sarf etmektedir. Böyle bir durumda dahi T T B'nin bize verdiği meslekten men cezasından nedamet getirip cezayı geri alması gerekirken tam tersine sonuna kadar gitmek için çaba harcamaktadır. Açıkça ortadadır ki T T B yönetimi şahsıma karşı özel bir kin ve nefret beslemektedir. Bu kin ve nefret T T B yönetiminin gözlerini karartmıştır. Ellerindeki yönetimsel gücü ve görevlerini kötüye kullanmaktadırlar. Adeta T T B şahsıma karşı bir kan davası gütmektedir. Bir hekim hakkında kırkın üzerinde soruşturma açılmasının başka izahı yoktur. T T B hem savcı hem hakim olamaz. Bu durum üzerine hak ihlalinden dolayı dosyayı Anayasa Mahkemesi'ne taşıdıklarını belirten Doktor Ümit Aktaş, Anayasa Mahkemesi hala dosyamızı inceliyor. Hızlandırılması için ricacı oluyoruz. Çünkü biz ve hastalarımız ciddi bir hak ihlali yaşıyoruz dedi. Çalışma özgürlüğümüz ve hastalarımızın tedavi olma hakkı ihlal ediliyor. Doktor Ümit Aktaş açıklamasını şöyle sürdürdü. otuz gün boyunca hekimlik yapamayacağım. Hastalarıma bakamayacağım. Benim hastalarımın hemen hemen hepsi kanser, diyabet gibi kronik hastalıkları olan hastalar. Bu süreçte hastalarımız tedavi hakkından mahrum kalacaklar. Hem biz hem de hastalarımız mağdur edileceğiz. Hak ihlaline uğramış olacağız. Anayasa tarafından güvence altına alınan çalışma özgürlüğümüz elimizden alınıyor. Hastalarımızın tedavi olma hakkı ihlal ediliyor. Peki niçin yapılıyor bu? Aşılar hakkında konuştuğum için. Verdiğiniz bu cezayı da göğsümde madalya gibi onurla taşıyacağım. T T B yönetimine sesleniyorum. Siz aşı ve ilaç firmalarının sözcüsü müsünüz? Nerede kaldı toplum sağlığını savunmak? Siyasi hırs ile gözünüz kararmış şekilde bize ceza vermekten çekinmiyorsunuz. Çünkü Doktor Ümit Aktaş'ı susturursanız arkadan gelenleri de korkutacaksınız. T T B yönetimi bilim hürriyetini ihlal ederek bilimsel faşizm uygulamaktadır. Sizin dilinizden konuşalım. Baskılar bizi yıldıramaz, susmayacağız. Konuşmaya devam edeceğiz. Bizim ve hastalarımızın mağduriyeti yanınıza kâr kalmayacak. Tüm haklarımızı kullanacağız. Haklıyız, o nedenle de korkmuyoruz. Korkmayacağız. Verdiğiniz bu cezayı da göğsümde bir madalya gibi onurla taşıyacağım. T T B yönetimi Türk hekimlerinin sahibi midir? Türk tabiplerini de göreve çağırıyorum. Artık bu yönetimi değiştirmenin vakti geldi. Tabiplerin en fazla yüzde onunun katıldığı oylama ile seçilen T T B yönetimi Türk tabiplerini köleleştirmeye çalışıyor. Sadece onların istediğini söyleyelim, istemediğini söylemeyelim diye baskı kuruyor. Oysa doğru bildiğimizi söylemezsek insan değiliz. Hekim hiç değiliz. Halk sağlığı konusunda doğru bildiğini açıkça söylemek hekimlere yasal olarak verilmiş bir vazifedir. Vicdani sorumluluğumuzdur. İlmimizin zekatıdır. Yeni doğan çetesine, yolsuzluk yapanlara, rüşvet alanlara ne oldu? İstanbul Tabip Odası'na soralım.
Benim hakkımda hekimliğe yakışmayan davranış nedeniyle otuz gün meslekten men cezası verdiniz. Peki yeni doğan çetesine, yolsuzluk yapanlara, rüşvet alanlara, hastaların öncesi sonrası fotoğraflarını sosyal medyada paylaşanlara da verdiniz mi meslek men cezası? Bana ceza verdiniz çünkü benim söylediklerim sizin hoşunuza gitmiyor. Ben sizin hoşunuza gidecek lafları etmekle mükellef değilim. Sizin gönlünüzü hoş tutmaya çalışmıyorum. Toplum yararına, halk sağlığı için doğru olan ne varsa onu söylemeye, onu savunmaya çalışıyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Kamuoyunu tepki vermeye çağıran Doktor Ümit Aktaş, tepki verin ki T T B'yi yöneten bir avuç insan bunun bu kadar kolay olmadığını anlasın diyerek takipçilerine çağrıda bulundu. Zaman hepimizi haklı çıkartacak. İyilik her zaman kazanır. Doktor Ümit Aktaş, biz iyiliği savunmaya devam edeceğiz. İyilik her zaman kazanır. Hiçbir zaman boynumuzu eğmeyeceğiz. Çünkü doğru yoldayız. Doğruyu yaptığımızı biliyoruz. Biz vicdanımıza hesap veriyoruz. Siz kime hesap veriyorsunuz? Takdir Türk milletine aittir. Hukuka saygılıyız. Gereğini yerine getireceğiz. Kamuoyunun takdirine sunarım.